Tebrik ederim Vedat, kendine pek güzel bir hemşire seçmişsin.
O seçmedi hemşireyi, gönüllü olarak kendisi kabul etti bunu.
Böylesi daha manalı tabii.
Uzun zaman mı kaldınız dışarıda?
Çocukluğumdan beri. İnanın Viyana'yı İstanbul'dan daha iyi tanırım.
O halde yapacağınız ilk iş kendinize bir rehber bulmak olsun.
Buldum. Ama kabul ettireceğimi pek zannetmiyorum.
Kimi?
Fehiman'ı. Bu gece beraber çıkmamızı rica edecektim.
Mersi. Çıkmama imkan yok.
Anlıyorum. Hemşirelik vazifesi tabii.
Ya hemşireme izin verdiğimi söylersem?
Size binlerce teşekkür ederim o zaman.
Lütfen zorlamayın, dışarı çıkmak istemiyorum.
Haksızlık ediyorsun ama, evde kapanıp kalman beni de üzüyor. Her an benimle meşgulsün.
Belki de sıkıyorum sizi. Bunu demek istediniz herhalde. Davetini kabul ediyorum Suha. Şimdi hazırlanırım.
Teşekkürler. Tam 45 dakikadır hiç konuşmadın.
Çok konuşmayı sevmem.
Sevdiğin adetler arasında surat asmak da var herhalde.
Sıkıldın mı?
Sadece üzüldüm. Senin eğlenmeni isterdim.
Her zamanki halim. Gece hayatından hoşlanmam.
Dans edelim mi? Bu geceyi ve bu müziği ömrüm boyunca unutmam artık.
Neden? Bir hatırası mı var sende?
Evet, şu anda başlayan bir hatıra. Kollarımdasın, çok yakınımdasın çünkü.
Sadece dans icabı.
Biliyorum. Aslında çok uzaklardasın, sakat bir adamın yanındasın.
Ne demek istiyorsun?
Vedat'ı kastediyorum. Gösterdiğin aşırı ilgi gözümden kaçmadı. Haklısın. Ona karşı aynı hissi ben de duyuyorum. Sadece merhamet bu.
Asla.
Öyle zannediyorsun. Aslında genç kız romantizmi senin hissin. Gerçeklerle karşılaştığın an her şey bitecektir.
Lütfen gidelim artık.
Bahçede dolaşalım mı biraz?
Kâfi derecede gezdik sanırım.
Yarın gidiyorum. Gitmeden evvel ardımda bir ümit, ufak bir vaat kalsın istiyorum.
Anlayamadım.
Anlamak istemiyorsun Fehiman. İlk karşılaştığımızda içimdeki boşluktan bahsetmiştim sana. O boşluk doldu şimdi. Her şeyinle, hırçınlığın, tatlılığınla içimdesin Fehiman.
Bu tarz konuşmalara alışık olduğun belli.
Alışkanlığım seninle başladı. Basit bir macera değil bu. Seni seviyorum. İnan bana seviyorum seni.
Bırak, bırak beni! Seni hiç affetmeyeceğim.
<laughs> Hoş geldin Fehiman. Eğlenebildin mi bari?
Göndermeseniz olmaz mıydı sanki?
Bu kadar kızmana sebep ne?
Süha ile gezmem için zorlayan sizsiniz.
Biraz eğlenmeni istemem suç mu? İstedim ki
İstediniz ki Fehiman üzülsün, ölesiye kırılsın. Halbuki ben sizin yanınızda olmak istiyorum.
yanımdasın ya. Akrabam, hasta bakıcım, küçük yaramazım olarak. Bundan sonra da rehberim olacaksın. Doktor küçük gezintilere izin verdi. Biliyor musun, funda kokuyor saçların.
Funda bir dağ çiçeğidir, değil mi?
Evet yavrum, senin gibi.
Hırçın ve kaba olduğumu söylemek istiyorsunuz herhalde.
Hayır, hayır. Funda kadar saf ve temizsin. Bir bahar sembolüsün sen. İç açıcı bir yaz güneşisin.
Sizin yanınızda öyleyim. Ayrılınca kara kış kadar soğuk, güz kadar hüzünlüyüm.
Ayrılsak da benliğin değişmeyecek senin.
Niçin ayrılmayı düşünüyorsunuz? Ölümsüz sevgilere inanmaz mısınız?
İnanmazdım bir zamanlar. Ama şimdi inanmaya başlıyorum küçüğüm. Senden başlayan bir inanç bu. Hadi biraz daha dolaşalım.
Bu hususta düşünmeden karar verme yavrum.
Düşünsem de kararım değişmez dedi. Süha ile evlenmek istemiyorum ben.
Hemen kestirip atma kızım, bu zamanda Süha gibi bir kısmete hayır diyen kızın deli olması lazım.
Kararım kat'i anne, lütfen beni anlayın. Müsaadenizle.
Şaştım bu işe doğrusu. Anlaşılan bizim kız hala büyüdüğüne inanmıyor.
Yanılıyorsun dayı. Fehiman aslında çocukluğu kabul edemedi hayatı boyunca.
Nerede kaldın be evlat? Keşke biraz daha evvel gelseydin.
Hayrola dayı, bir şey mi oldu?
Türkan'dan mektup aldık Vedat, Fehiman'ı Süha'ya istiyorlar.
Ya, öyle mi?
Sevindirici bir haber.
Önce öyleydi. Fehiman kabul etmeyince üzücü oldu.
Kabul etmedi demek.
Maalesef. Bir de sen konuşsana oğlum şu kızla.
Ha?
Sahi Vedat, bilirsin seni kırmaz, herkesten fazla sever. Konuşur musun ondan?
Ben mi? Biraz zor. Daha doğrusu mesuliyetli bir vazife bu.
İsteksizsin Vedat. Yoksa tasvip etmiyor musun?
Ha? Yok. Katiyen. Süha muhakkak iyi bir kısmet. Üstelik birbirlerine yakışıyorlar. Geriye sadece Fehiman'ı razı etmek kalıyor.
Bunu da ancak sen başarırsın Vedat. Ne olur bir konuşsana ondan.
Pekala. Elimden geleni yapacağım. Merak etmeyin.
Suha'yı reddettiğim için sevineceğinizi zannetmiştim.
Sevinmiştim küçüğüm. Delicesine sevinmiştim önceleri. Ama sonra uzun uzun düşündüm. Benim için kendini feda etmene razı olamadım.
Haksızlık bu ama. Daha doğrusu korkaklık. Biliyorsunuz, yanınızda olmak yetiyor bana.
Merhamet sevginin üstündedir zaman zaman.
Merhametle ilgisi yok bunun. İnanın bana, saf bir sevgi bu.
Belki de çocuksu. Ruhunun derinliklerinde esen deli bir rüzgardır bu. Uzun yılları düşün Fehiman. Birçok şeyler isteyeceksin. Yarın varlığımdan usanacaksın. İsyan edecek, belki de bana kin duyacaksın. Çünkü gönlündeki fırtına dinmiş olacak.
Asla! O fırtına hiçbir zaman dinmeyecek. Suha'yla çıktığımız o gece inandım buna.
Nasıl?
Beni sevdiğini söyledi. Samimiydi belki de. Sonra delicesine heyecanlıydı. Ama ben hissizdim. Taş gibiydim adeta. Deli bir rüzgar esmiş, ruhum bir yaprak gibi sana doğru uçmuştu çünkü.
Ya o rüzgar esmeseydi?
Gene gelirdim. Sokulurdum sıcaklığını duymak için. Başımı göğsüne yaslar, saçlarımı okşamanı beklerdim. Yalvarırdım, ağlardım belki de. Sırf ömür boyu yanında olmak için.
Yaramazım benim. Uğur meleğim. Küçük sevgilim.